iki bin yirmi altıda ekranlara gelmesi beklenen Survivor için kulislerde ve sosyal medyada dolaşan iddialar şimdiden heyecanı zirveye çıkarmış durumda. Henüz resmi açıklamalar yapılmamış olsa da hem geçmiş şampiyonlardan hem de sürpriz yeni yüzlerden oluşabilecek olası kadro üzerine yapılan tahminler oldukça iddialı. Özellikle Survivor tarihine damga vurmuş isimlerden biri olan Yusuf Karakaya'nın paylaşımları hayranlarını yeniden umutlandırdı. iki bin yirmi altı etiketiyle yaptığı antrenman videoları "Acaba geri mi dönüyor?" sorusunu gündeme taşıdı. Güçlü fiziği, hırslı tavırları ve parkurlardaki üstün başarısıyla tanınan Yusuf'un tekrar yarışmaya katılması, izleyiciler için adeta eski günlere dönüş anlamına gelebilir. Onunla aynı dönemde adını altın harflerle yazdıran bir diğer isim Adem Kılıçcı ise iki bin yirmi beş All Star sezonunun şampiyonu olarak henüz adrenalinini kaybetmiş değil. Basına verdiği röportajlarda kapıları tamamen kapatmamış olması, Survivor iki bin yirmi altıda onu tekrar izleme ihtimalini güçlendiriyor. Adem'in hem fiziksel dayanıklılığı hem de stratejik zekası ona yeniden şampiyonluk yolunda iddialı bir konum sağlayabilir. Bunun yanında sosyal medyada çok konuşulan ve bir dönem ekranların en sevilen çocuk oyuncularından biri olan Emir Berke Zincidi'nin ismi de dillendiriliyor. Küçük Osman rolüyle hafızalara kazınan Emir Berke, şimdi genç bir yetişkin olarak farklı bir imajla Survivor'a katılırsa bu hem nostaljik hem de şaşırtıcı bir hamle olabilir. Böyle bir katılım, izleyici kitlesinde geçmişe dair sıcak bir bağ kurarken aynı zamanda genç takipçilerin ilgisini de çekecektir. Programın formatı konusunda ise kulislerde dolaşan iddia iki bin yirmi altı sezonunun bir All-Star olmayacağı yönünde. Bunun yerine klasik ünlüler gönüllüler formatının geri döneceği konuşuluyor. Bu durum bir yandan deneyimli yarışmacılara tekrar sahneye çıkma fırsatı verirken, öte yandan yeni isimlerin de kendi hikayelerini yazabilecekleri bir zemin hazırlayacak. Özellikle gönüllüler takımında yer alacak hırslı ve azimli isimler seyircinin favorisi haline gelebilir ve sezona damga vurabilir. Survivor iki bin yirmi altının olası kadrosu şimdiden pek çok izleyici için hayal kurduruyor. Tecrübeli şampiyonların geri dönüş ihtimali genç ve popüler isimlerin ilk kez parkura adım atma olasılığıyla birleştiğinde ortaya hem rekabetin hem de eğlencenin üst seviyede olacağı bir sezon çıkabilir. Parkurlarda yaşanacak kıran kırana mücadeleler, Ada Konseyi'nde oluşacak stratejik savaşlar ve sürpriz elemelerle dolu bir yıl, şimdiden Survivor tutkunlarının merakla beklediği bir heyecan fırtınasına dönüşmüş durumda.